Benzerlik varsa çözüm vardır. Bu soruda şekil değil strateji kazandıracak. Takıl peşime. Girişleri C ve D noktalarında bulunan iki binanın arası on sekiz metredir. Sol binanın üstünde A B otuz metre, K A kırk metre olarak konumlandırılmış kamera karşı binanın yere en yakın altı metre yükseklikteki P noktasını görebilmektedir. Kameranın D girişini görebilmesi için yüksekliği değişmeden en az kaç metre sağa kaydırılması gerekir? Ey güzel arkadaşım, ilk başta K noktası kamerası kapının P noktasını görüyor. Hemen K'den P'ye doğru parçası gönderdi. Ben buradan buraya doğru parçası göndermiş olsaydım burada iki tane dik üçgen oluşturur muydum? Bir burada, bir de burada. Ben buradaki açıya nokta açısı dersem, buradaki açıya da çizgi açısı dersem nokta artı çizgi doksan derece yapar. Hocam binanın bu köşesi doksan derece olduğuna göre buraya çizgi açısı verdiysem artık buraya da nokta açısı derim. Burası doksan ise buraya da çizgi açısı derim ki bir anda karşıma açı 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 iki üçgende açı açı benzerliğini görürüz. Hemen uygulayalım beraber. Şuradaki uzunluğum altı metreye getirdim, buraya taşıdım. Geriye kalan buradaki binanın uzunluğuna x metre olarak diyelim. Hocam bak burada otuz kırk üç dört beşin katları alındığına göre hipotenüs uzunluğu da elli metre olacaktır. İki üçgende açı açı benzerliği yaptığımızda nokta açısının karşısında yukarıdaki üçgenimde otuz metre yazıyor. Aşağıdaki üçgenimde nokta açısının karşısına dikkat et, C D on sekiz metre ise on sekiz metreyi buraya taşırım. Nokta açısının karşısı da on sekiz metre olur. Çizgi açısının karşısında kim var? kırk metre var üstteki üçgende. Aşağıdaki üçgende çizgi açısının karşısında da x metre var. Hemen buradan benzerliğimizi kurduğumuzda x'i buradan yirmi dört metre olarak bulurum. Yani şurası yirmi dört metre olduğuna göre binanın tamamının boyu yirmi dört buradan altı da aşağıdan geldi. Toplam boyutu otuz metre olur. Yani binanın yerden yüksekliği artık otuz metredir diyebiliriz. Sorunun bizden istediğini kameramızın D girişini görmesi. Bunun için en az kaç metre sağa kaydırılmalıdır diyor. D girişini görebilmesi için demek ki ben kameramı buradan şuraya taşımalıyım. Yani bir metre taşımam gerekir. Ben buna A metre dersem ey güzel arkadaşım, geriye ne kalacaktır buraya? otuz eksi A kalacaktır. Ben zaten demin binamızın yerden yüksekliğini otuz metre olarak bulmuştum. Yine hocam bak burada iki tane üçgen elde ederiz. Yine benzerlik kurmaya çalışacağım. Buradaki açımıza nokta açısı dersem, buradaki açıya da çizgi açısı dersem, buraya nokta, buraya da çizgi açısı derim ki bu iki sarıyla taradığım üçgen artık açı açı benzerliği uygulayabileceğim hale getirmiş olurum. Açı açı benzerliğine göre çizgi açısının karşısına buradaki kırk metreyi buraya taşırım. E çünkü kameranın bu yerden yüksekliği değişmiyordu. O halde çizgi açısının karşısında yukarıdaki üçgende kırk, aşağıdaki üçgende çizgi açısının karşısına dikkat edersen binanın yüksekliğini demin otuz metre bulmuştum. O halde otuz yazarım. kırkın otuzu oranı bana benzerlik oranını verecektir. Yine benzer mantıkla yukarıdaki üçgende nokta açısının karşısında kim var? otuz eksi A var. Aşağıdaki üçgende nokta açısının karşısında kim var? on sekiz var. Sadeleştirmelerimizi yaptık. A'yı buradan altı metre olarak bulmuş olurum ki kameramızın en az sağa altı metre kaydırılması gerekir. Doğru seçenek D seçeneği olur. Çakarız soruya selamı. Artı bir ne cepte.